Fatma Mehlika. Anneciğim okula gideceğiz. Hasta mısın? Ama okula gitmemiz gerekiyor. Çok mu hastasın? Ben bir ateşine bakayım, tamam mı? Dereceyi getireyim annem. Hulya sen de mi hastasın? Kızım kıyamam ben size. Ben bir dereceye getireyim, ateşinize bakayım, tamam mı annem? Hemen bulayım.
Çocuklar yapacağım arkadaşlar.
Evet, dereceyi buldum. Geldim kızım, geldim Fatma Mehlika. Nasıl oldun anneciğim? <gasps> Fatma Mehlika. Anneciğim yüzüne ne oldu senin öyle?
Çok ateşim var. Çok acıyor.
Anneciğim bakayım. <gasps> Ay kızı, benekler oluşmuş anneciğim senin yanaklarında, burnunda. Ne oldu anneciğim ya? Ay hemen ateşine bakayım ben senin. Hay Allah, bunun da şarjı bitmiş. Pili bitmiş galiba. Allah Allah. Anneciğim bir bakayım, elimle bakayım, bir dur bakayım. Anneciğim ne oldu? Sen ne yedin? Ama ateşin de yok senin.
Çikolata.
Çikolata mı yedin? Çok yedin değil mi çikolatayı? Ama ateşin yok senin. Çikolata alerji yaptı.
O zaman ben boya yaptım yüzüme.
Boya mı yaptın?
<laughs> Kandırdım.
<gasps> Sana inanmıyorum. Çok korktum ama Fatma Mehlika. Anneciğim.
Okula gitmediğim için sana şaka yaptım.
Ama bu hiç doğru değil anneciğim. Ben çok korktum ama.
Böyle bunu da yap.
Ne? Ne sürdün?
Bunu da yaptım.
Ruju mu sürdün? Nemlendirici, dudak nemlendirici ruj değil de o. Neyse. Bir daha yapma, tamam mı?
Yapacağım.
Anne çok korktu ama.
Yapacağım.
Yapma bir daha kızım. Ama sen okulu çok seviyorsun. Sevmiyor musun?
Seviyorum ama sevmiyorum.
Seviyorsun ama sevmiyorsun. Tamam. Hadi arkadaşlara hoşça kalın diyelim anneciğim.
Açık.